Efendim merhaba. Biliyorsunuz cumartesi buluşmalarımız tarih buluşmalarıydı. Şimdi bu programda da büyük şair, matematikçi, astronom, İranlı büyük şair Hayyam'la birlikte olacağız. Daha önce Nizamülmülk ve Hasan Sabbah'la buluşmuştuk. İşte bu ikisinin yanında eş zamanlı ifade ediyorlardı ya da eş tarihte yaşamış olduğu ifade ediliyordu. Ömer Hayyam ve sizden de yoğun biçimde Ömer Hayyam'ı da konuşalım diye talepler gelmişti. Evet efendim, şimdi Ömer Hayyam'ı da konuşarak böylece o üçlüyü tamamlamış olalım. Sonra Türk tarihinde İbn Sina, Farabi gibi o büyüklerle de birlikte olacağız. Yaşınay Hanım bana sizin taleplerinizi iletti, kimlerle birlikte olmamız gerektiğini, onun hepsiyle bu programı sürdürdüğüm sürece efendim birlikte olacağız ve akademik olarak meseleye bakacağız. Şimdi Hayyam üzerinde çok konuşulan şairlerden birisi. Biz de çok geç keşfettik tarihimizde, 19. yüzyılı bekleyeceğiz Hayyam'ı keşfedebilmek için. Efendim Batı'nın da Hayyam'ı keşfetmesi için 19. yüzyıl, onları da 19. yüzyılın ortasını bekleyeceğiz. Keşfedilebilmesi için Hayyam'ın üzerine konuşacağım tabii. Efendim bizde Abdülbaki Gölpınarlı Hayyam ve Rübaileri önemli bir kitap yazdı. Temel başvuru kaynaklarından birisidir. Efendim şimdi de yeni baskıları İnkılap Kitabevi'nde devam ediyor. Efendim yine geri dönüp hemen bakayım 19. yüzyıla, 20. yüzyılın başına doğru dönelim. Abdullah Cevdet'in çok önemli Hayyam ve Rübaileri yazdı. Hüseyin Rifat yazdı. Efendim, filozof Rıza Tevfik yazdı. Bu kitaplar önemli. İlgi duyuyorsanız efendim Hayyam'a, rübailerini çeşitli kişilerden okuyalım diyorsanız bunlardan okuyabilirsiniz. Benim de şimdi yine sizlerle buluşturacağım ama hani en çok hangisine itibar ediyorsunuz diyorsanız bana söyleyeyim efendim, ben daha çok Ömer Hayyam'ı dörtlüklerine baktığımda Sabahattin Eyüboğlu'na bakarım. Ötekilerine de bakıyorum. Onları da okuyorum tabii büyük bir hayranlıkla. Geçen sefer size söz etmiştim. Efendim bu, hatta demiştim ki <laughs> üniversite öğrenciliğimden beri elimdedir Rüştü Şardağ'ın işte Hayyam'ı, rübaileri. Şimdi size anlatacağım. Herkesin rübaileri bu tercümelerinde farklılık var. Teorik olarak hangi kitaplara bakacağız? Sizlerle şimdi buluşturacağım. Benim çok itibar ettiğim kitaplar tabii çok vardı ama ben kendi elimde kullandığım, kendi itibar ettiğim kitaplar açısından ifade edeyim düşüncelerimi. Peki. Efendim şimdi Ömer Hayyam'ın biz aslında doğum tarihi, ölüm tarihini tam olarak bilmiyoruz. Yani nerelerde dolaştı, nerelerde efendim seyahat etti, bulundu onları biliyoruz. Oraya kadar bilgilerimiz var.
1048-1131 yılları arasında yaşadığını ifade eden kaynaklar var. Efendim Abdülbaki Gölpınarlı'ya baktığınız zaman 1121-1122 o civarda öldüğünü söylüyor. Dedim ya, burada rivayet çeşitli. Onu şimdi aklımızda tutalım. Peki Ömer Hayyam İran'ın yetiştirdiği büyük şairlerden birisidir. Demin de söyledim, yalnızca şair değil o, matematikçi, astronom, başka bilim alanlarıyla da ilgilendi. Şimdi konuşacağız. Batı'ya baktığımız zaman Batı nasıl keşfetti diyorsanız, tarihçi Hammer var ya, bizim hani Osmanlı tarihi yazdı. Tarihçi Hammer, Fitzgerald, bunların kanalıyla Batı bunu keşfetti. 1859 yılıdır rübailerinin yayınlanması onların. Tabii rübailer demeye devam edeceğim. Dörtlükler diyebiliriz. Doğrusu odur zaten. Şiir ifadesinden daha çok onu kullanmayı tercih ederiz. Kısacası Batı kendisini rübailerle tanımlamıştır. Ünlü Alman Goethe, büyük edebiyatçı. Bunun Doğu Batı Divanı isimli bir eseri var. Orada İran'ın yetiştirdiği büyük 7 şairden söz eder. Fakat onların arasında Hayyam yoktur Goethe'nin eserinde. Kimler var diyorsanız çok İran tarihinde arkadaşlar çok önemli şairler yetişti. Firdevsi, Enveri, Nizami, Mevlana, Sadi, Hafız ve Cami. Bunlar Goethe'nin eserinde de yer buldu ama tekrar altını çizerek ifade ettim. Hayyam burada yer bulmaz. Peki İranlıların kendileri de Ömer Hayyam'a yer vermişler midir diyorsanız <laughs> o da hayır. Onlar da yer vermedi. Şimdi Goethe'nin yapıtına baktığımız zaman diyor ki karışık dönemlerde kitlelerin dile getirdiği özgürlük talebinden çok fazla hoşlanmıyor. Şimdi bunu söylüyor, çok fazla hoşlanmıyor. Peki ne diyor derseniz, özgürlük talebi bir tarafın bir başka tarafı alt etmek için öne sürdüğü bir aldatma ve siyasi manipülasyondan ibaretti. Yani özgürlüğe demek ki iyi bir gözle bakmıyor. Şimdi bu sayede bir taraf işte despotizmini diğer tarafa dayatmak için uğraşmaktaydı. Ortaya konulan durum bu. Şimdi dolayısıyla Hayyam'ın Avrupalı okurlar tarafından keşfedilmesi, ardından da bütün dünyaya sunulması daha geç bir tarihi bekledi. Demin söyledim ya Fitzgerald'ın eseri diye 1859 olacak. Şimdi Hammer, tarihçi Hammer 1818'de Hayyam'la ilgili bir olumsuz değerlendirme yaptı. Nedir o?
Genelini şimdi toparlayarak ifade ediyorum. Onu döneminin en büyük astronomi, aydınlanmanın büyük filozoflarından olan Voltaire düzeyinde dinsiz bir filozof ve rübaileriyle meşhur bir şair ama aynı zamanda suikast girişimiyle bilinen Hasan Sabbah'ın en yakın yoldaşı ve onun çağlar boyu korkulan tarikatı Haşhaşilerin teorisyeni olarak tanıtmaktadır ki bu tanıtımdan <laughs> yola çıktığımızda Batı okuru açısından Hayyam hakkında hiç de olumlu düşünceler oluşturmadıklarını anlamak için efendim çok zeki olmamıza gerek yok. Tabii ki böyle bir tanımlamadan sonra Hayyam son derece olumsuz bir algı, olumsuz bir figür olarak belleklere yerleşecek. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Peki Ömer Hayyam'ın kökenine, bu Hayyam ismi nereden geliyor? Efendim Ömer Hayyam hakkında tarihsel bilgi ve kayıtlar oldukça kıt. Ama buna rağmen yine de tabii ki bilgimiz var. Hayyam'ın doğduğu yeri biliyor muyuz? Biliyoruz. Nerelerde yaşadığını onu da biliyoruz. Ama doğduğu ve öldüğü tarihi konuşmanın başında söyledim ya, o konuda bilgimiz çok net değil. Eğer derseniz ki bu konuda teorik olarak biz ne okuyalım? Efendim bakın Sadık Usta 5 cilt Dünyayı Değiştiren Düşünürler diye bir kitap yayınladı. Abide bir çalışmadır bu. Bu abide bir çalışmadır. Bunun 5. cildinde teorik olarak çok güzel anlatır. Ben geri kalan o 4 cildine de çok sıkça başvururum kendi anlatımlarımda. Eğer hani vaktiniz varsa başka da yine söyleyeceğim. Öner Yağcı'nın kitabından da söz edeceğim teorik olarak çalışma meselesinde. Tahminlere göre, dikkat ama tahminlere göre 1040 ile 1135 yılları arasında yaşadığı ifade ediliyor. Ama demin söyledim Abdülbaki Gölpınarlı'ya göre 1121-1122'de öldü ona göre. Yani bu bize neyi gösterdi? İslam uygarlığının son dönemlerinde yaşamış olduğunu gösteriyor bize. Ailesinin varlıklı olduğu tahmin ediliyor. Anlatımlardan anlaşılıyor. Hayyam döneminin en önemli bilimsel çalışmalarına ilgi duymuş. Bununla ilgili ifade edeceğim. Bununla ilgili kitaplar da yayınladı. Özellikle matematiğe çok ilgi duydu. Hakkıyla ifade edilen bilimsel unvanları var. Yani bu rübailer şair olarak çok önemli, çok büyük ama bu kitaplarla da, bilim kitaplarıyla da çok önemli. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi rübaileri için de şunlar anlatılıyor çeşitli anlatımlarda. Mesela Sabahattin, işte Eyüboğlu'nun dedim ya, benim en çok çevirisine itimat ettiklerimden birisidir. Ona da baktığımız zaman anlatılanlar şu, ötekilerinde de aynı şeyler anlatılıyor.
Rubailerin tamamının Hayyam'a ait olup olmadığı kuşkulu, başkaları isimsiz yazmış olanlar olabilir deniyor. Müstahar yani takma isimle yazılmış olanlar ifade ediliyor. Çünkü cesaret edemiyorlar kendi adlarıyla yazmaya. O nedenle işte bütün bunlarda efendim Hayyam'ın diye kayıtlara geçmiştir deniyor. Tespit edilebilirmiş, bilinmiş 250 rubaisinden söz edilmekte. Peki efendim devam edeyim şimdi asıllarına. Yani kökenine, evet kökeni İranlı, doğru, bilimle ilgilendiğini söyledim. Peki nelerle ilgilendi? Bir matematikçidir, bir astronomdur. Astronom kısmını birileri müneccim diye ifade ediyor efendim. Kur'an'ı hıfzettiği, hatmettiği ifade edilir. Arap ve Fars dilleri hakkında risaleler yazmış. Tıp alanında derin bir bilgisi olduğu kayıtlara geçmiş. Metalurji ile ilgili makaleler yazmış, günümüz ifadesiyle söyleyeyim. Bilgelik ve felsefe alanında kalem oynatmış. Dini siyasi konularda görüşlerine başvurulan bir kişi olmuş. Görüldüğü üzere Hayyam çok önemli bir kimlik, çok önemli bir kişilik. Peki efendim, şimdi Ömer Hayyam birçok rübaisinde çadırcı anlamına gelen Hayyam ismini kullanıyor. Demek ki yani Hayyam kendi isminde değil, aile isminde değil Hayyam. Evet, rübailerinde. Şimdi buna göre deniyor ki Hayyam'ın ailesi karşılığı Hayyam'ın karşılığı çadırcı. Ya deniyor ki Hayyam'ın ailesi tüccar ve çadır işiyle uğraşıyor. Bunun imalatı da dahildir, satış da dahildir, bilemiyorum efendim. Çadır işiyle uğraşıyor. O nedenle rübailerinde ifade ettiği şekli ile evet bunu ortaya koymuş. Ve ya da deniyor bu sözcüğü mecazi anlamda kullanmıştır. Şimdi Hayyam özellikle bir rübaide çadırcı terimini felsefik ifadeyle ilişkilendirerek kullanır. Şöyle kullanmış. Diyor ki, Hayyam ki felsefe bilgelik çadırları dikiyordu. Ansızın gam küresine düştü de yandı. Ecel makası ömür çadırının iplerini kesti. Acelesi olan tellal onu pek ucuz, yok pahasına sattı. Müthiş, derin yani derin. Şuraya bakar mısın? Nasıl bir felsefik bakış var burada? Efendim şimdi buradan da görüldüğü gibi çadırcı terimi yalnızca bir ticari alanı anlatmıyor. Bakın burada felsefik bir anlamı da var. Şimdi Allah'ın affedici sıfatına yönelik eleştirel bir yaklaşım sunan bir başka rübayesinde Hayyam terimi şöyle geçiyor.
Ey Hayyam, günah için bu kadar tasa nedir? Üzülmenin az veya çok faydası nedir? Günah olmayan şey için gufran, yani bağışlanma, gufran olunmaz. Gufran günah için geldi, bu gam nedir? Bakın buradaki Hayyam'ı da farklı kullanmış terminoloji. Şimdi bu bağlamda rübailerde her iki yorumu, yani Hayyam'ın hem baba mesleği kısmını kullanıyor olmuş olması ifade etmek için hem de felsefede bilgelik, öğreti makamında bulunan bir kişinin yi vurgulamak anlamıyla kullanılmıştır. Dolayısıyla demek ki Hayyam terimi iki türlü, iki içerikte tarafımızdan kullanılabilir. Peki efendim, şimdi Hayyam'ı yaratan tarihsel koşullara bakalım. Hani Nizamül Mülk'ü konuştuk, Hasan Sabbah'ı konuştuk ya tarihsel koşullar açısından. Evet, bir de Hayyam'a da bakalım. Hangi tarihsel koşullarda Hayyam ortaya çıktı? Şimdi 8 ile 12. yüzyıllar arasına baktığımız zaman önce Emevi, işte sonrasında da Abbasi hanedanları zamanında batıya ve doğuya yönelerek Sümer'in, Asur'un, Babil'in, işte Çin'in, Hindistan'ın, Mısır'ın, Greklerin, Romalıların yaratmış oldukları bütün o kültürel birikimi özümseyen Arap İslam medeniyetinden söz ederiz. İşte bu Arap İslam medeniyeti bilimi dünyanın ortak malı haline getirmeyi önemli ölçüde başarmıştı. Hangi yüzyıllar arasına bakacağız? 8 ile 12. yüzyıllar arasında, ondan sonra çöküşü var zaten. Ha, demek ki bu baktığımız 400 yıllık süreç içerisinde Arap İslam medeniyeti insanlık tarihine, uygarlık tarihine çok ama çok önemli katkılar bulunmuş. Bu katkılarda bulunmuştur ve kendisinden önceki yaratılmış olan medeniyetleri de inkar etmemiş, göz ardı etmemiş, onları almış, değerlendirmiş, analiz etmiş, senteze tam ulaşabilmiş, ulaşabilmemiş o kısmını tartışırız efendim. O farklı bir şey. Şimdi 11. yüzyılın sonundan itibaren artık bu Arap İslam medeniyeti eski ihtişamından geriye sadece tek tük arta kalan bazı pırıltılar var. Sicilya Normanlara kaybedilmiş. Şimdi geniş bir alana yayılmışlardı ya. İtalya Adriyatik Denizi'nin kıyılarındaki Arap Müslüman etkisini işte sona erdirmiş. İmparatorluk birkaç parçaya bölünmüş. Bağdat hem işgallerle hem de işte yoksul hareketinin ardından patlak veren iç savaşlarla, ayaklanmalarla çalkalanıyor. İşte buna bir de Bağdat'ta veba salgını da eklendi. Aynen bugünkü gibi büyük salgınlar oluyor. Birkaç yüzyılda bir dünya tarihinde büyük salgınlar oluyor zaten.
Türklerin şimdi gelişi var. Artık Türkler yayılıyor coğrafyaya. Türkler İran ve Irak'a efendim girdiler. Buraları etkileri altına aldılar. Ondan sonra da Türkler biliyorsunuz Doğu Anadolu'ya girdi. Ondan sonra Bizans'a kadar yürüyecekler. Efendim Batı'da Emevi Endülüs Devleti İspanya'da büyük bir medeniyet olarak kurulmuştu. Bu Emevi Endülüs Devleti o dönemde Bağdat'a rakip olarak büyük bir medeniyet yaratmıştır. Kuzey Afrika'da küçük Müslüman devletler var o dönemde ama bu küçük Müslüman devletler birbirleriyle efendim savaşmaktalar. Mısır'da Fatimiler var ama gittikçe Fatimiler zayıflıyor ama iktidarlarını sürdürüyor. Peki İran'da Büveyhiler var ama Büveyhiler de tabii gücünü yitirecek. Büveyhiler de yıkılacak. Onların yerini kim alacak? İran'da ünlü Selçuklular alacak. Bağdat ve Halifelik kurumu işte bütünüyle Türk komutanların artık denetiminde. İşte böyle bir tarihsel ortam içerisinde biz Ömer Hayyam'ın varlığını görmekteyiz. Şimdi devam edelim. Şimdi İslam uygarlığı Ömer Hayyam'la birlikte zirveye ulaşmıştır. Şöyle de bir şey söyleyeyim size. Bakın zirveye ulaştı ya İslam uygarlığı, Arap İslam uygarlığı. Sonra Türklerin çok da büyük katkısı olacak tabii ki sonraki dönemde. Fakat işte bu geliyoruz ya 12. yüzyıla. Artık ondan sonra o zirveye ulaştı. Onun üzerine çıkamadı, tırmanamadı. Ne oldu? Gittikçe artık hani irtifa kaybetti deriz ya, yükseklik kaybetmeye başladı. Üretemeyince gittikçe içine kapanıp bağnazlaşmaya başladı. Günümüzde hani radikalleşme diyoruz ya. Evet efendim, işte süreç içerisinde ona dönüştü. O radikalleşmeyle birlikte de tabii artık Batı'nın yükselişi söz konusu. Devamlı olarak bir gerileme işte o gün bugündür devam ediyor. Şimdi bu büyük imparatorluk, işte İslam İmparatorluğu kaos içinde coğrafya düşünseniz alın ta İran'dan gidin ta İspanya'ya kadar o kadar geniş bir alana yayılmıştı. Onun için imparatorluk ifadesini kullanıyorum. Şimdi eski dönemin akılcı felsefesi artık yerini neye bırakacak? Bağnazlığa bırakacak. Demin söyledim. Herkes yıkılışın nasıl durdurulacağına ilişkin bir takım görüşler tabii ileri sürüyor, fikirler geliştiriyor. Burada bir parantez açayım bu fikirler geliştirme meselesine. Bu her dönemde söz konusudur. Batı tarihinde de Avrupa tarihinde de öyledir, Osmanlı tarihinde de bir örnek vereyim. Osmanlı tarihinde artık yıkılış görüyor aydınlar, entelektüeller Batı karşısında gerilemeyi. Ne yapsak da imparatorluğun çöküşünü durdurabilsek diye düşünce üretmeye başladılar. Dört düşünce akımı ortaya çıktı. Nedir onlar? İslamcılık, Osmanlıcılık, Batıcılık ve Türkçülük. Bakın efendim. Şimdi buna benzer Olgular dedim ya, Batı'da da var. Örneğin işte Dante, o da düşünceler üretti. Ama o farklı tabii, yıkılmayla ilgili değil. O egemenlikle ilgili olarak düşünceler üretti Dante. Dante'nin fikir babası kimdir? Aristoteles. O da dört düşünce, dört akım üretmiştir. Dikkatinizi çekerim. Şimdi aynı şey buralarda da oldu. Şimdi bir kısım filozof ne yaptı? Şimdi bu düşünce üretiliyor ya, adım adım geçmişe dönmeyi, Kur'an'ın gereklerini yerine getirmeyi, aklı, şüpheyi efendim ve sorgulamayı esas alan felsefenin birlik ve bütünlüğünü sorgulamaya başladı ve dendi ki felsefe bu birlik ve bütünlüğü bozuyor. Peki o zaman ne yapalım? Akılcı filozof ve düşünürlere karşı düşmanca kampanyalar yürütülmeye başlandı ki bu kampanyanın başını çekenlerden birisi de İmam Gazali'dir. Bir yeri geldiğinde onu da anlatmaya çalışacağım. Peki efendim, İranlıların ulusal dini neydi? İranlıların ulusal dini Zerdüştlüktü, Zerdüşilikti. İşte buna sonradan Mani dini eklendi. Budizmin etkisi var. Hala bir şekilde canlıdır. Bakın hala bir şekilde canlıdır bunlar İran'da da. Evet, sayılar çok azdır ama etkilemiştir. Peki bunlar İran'ın İslam'ı algılayışında etkili oldular mı diyorsanız tabii ki etkili oldu. Yani Zerdüştlük'te, işte Mani'de, bir yönüyle biraz da Budizm'de onların analizinde, sentezinde etkili oldu. Şimdi İran İslamlaşmada burada peki ne oldu diyorsanız bakın İran'daki İslam Farisi bir çehre kazandı. Şimdi Arap dünyasından farklı olarak. Bütün bu akımların etkisini biz İbn Sina'da, Ömer Hayyam'da, diğer İran kökenli şair ve işte aydınlanan düşünce ve felsefesinde açık bir şekilde bütün bunların hepsini görüyoruz. Baktığımız zaman işte teorik kitaplar okuduğumuzda bunları göreceğiz. Peki, Hayyam'a göre efendim maddenin üstünde hiçbir şey yoktur. O işte zerrelerle falan uğraştı aynı zamanda. Peki şimdi Hayyam'ın metafiziği, yani daha doğrusu materyalist görüşleri nereye dayanıyor diyorsanız efendim bunun kökleri çağlar öncesine uzanan, tarihin imbiğinden süzülerek gelen maddeci anlayışın yeni bir şekil ve türevidir. Çünkü çok ciddi bir entelektüel aynı zamanda söylediğim ya ilgi alanlarını. Dolayısıyla bütün tarihsel süreci de okuyor, bilgileniyor, onları bir süzgeçten geçiriyor. Hayyam halkçıdır. Hayyam gerçekçidir. Ama Hayyam aynı zamanda bir isyankardır.
Efendim, Hayyam'ın rübailerinde antik çağın ünlü materyalist ozanı Lucretius'un sarsıcı düşüncelerini de buluruz biz. Bunların yeniden boy verdiğini de görürüz. Hayyam'ın evren ve varlık anlayışı antik çağın bu materyalist doğacı filozoflarının anlayışıyla uyum içindedir. Hayyam'a göre varlık denen olgu ezelden beri değişim ve dönüşüm yoluyla zamanda yol alır. Bakınız ne kadar derinlikli bir filozof aynı zamanda Hayyam. Doğa sürekli ezelden beri dönüşüm halindedir ki insanoğlu da bunun sıradan bir parçasıdır diyor Hayyam. Hayyam'ın insan iradesini ve etkinliğini önemseyen öğretisi, eleştirilerini işte bununla efendim sınırlayacak mı diyorsanız hayır. Hayyam bununla sınırlamayacak. Evren, dünya, insanlık, doğa, toplumsal düzen hakkında çok kafa yordu Hayyam. Çok da itirazları var bu konuda. Ve bu itirazlarını, görüş ve düşüncelerini, teorilerini çok da açıkça ortaya koyacak. Demin söyledim ya, aynı zamanda da o bir çok ciddi biçimde bulunduğu çağa kafa tutmuş bir adamdır. Öyle çok kabullenmemiş kendisine sunulanları. Ömer Hayyam'ın bu bilinemezcilik akımına yakın durduğunu gösteren de birçok rübaisi olduğu ifade edilir. Tekrar altın çizerek söylüyorum. Bakın, Hayyam'ın teorik kısımlarını öğrenmek istiyorsak, bir daha söylüyorum, Sadık Usta'nın bu kitabı önemli. Şöyle derseniz ki ya bu biraz kalın, işte sayfa sayısı fazla da işte Erol Hoca dedin ki de bunların tamamı 5 cilt. Efendim 5. ciltte anlatıyor Ömer Hayyam. Biraz daha kısa bir şey okumak istiyorum diyorsanız Öner Yağcı'nın Hayyam Yaşam ve bu Dörtlükleri adlı şu yapıtına da bakabilirsiniz. Buna da bakabilirsiniz. Burada da teorik olarak anlatılmıştır. Efendim başka kitaplarda da mesela Server Tanilli'nin ki toplamı, Server Hoca'nın toplamı Işıklar İçinde Uyusun, o da 6 cilt olacak. Bu Yüzyılların Gerçeği Mirası önemli bir kitaptır. Mesela bunun da ikinci cildinde Orta Çağ bölümünde çok kısaca söz eder. Öyle uzun uzadıya söz etmez. Sayfa 358-359'da. Efendim ama söylüyorum, eğer zamanınız varsa ne olur Server Tanilli'nin o 6 cilt yapıtını lütfen okuyunuz. Sadık Usta'nın bu 5 cilt yapısını lütfen, yapıtlarını lütfen okuyunuz. Peki efendim. Şimdi Hayyam hep bazı suçlamalarla da yüz yüze kalır Hayyam. Mesela ateist olmakla da yüz yüze kalır. Mesela bazen derler ki işte Tanrı'yı inkar ediyor. Hayyam dörtlüklerinde şaraba yer veriyor. Dörtlüklerinde işte kadınlara yer veriyor. Evet yer veriyor tabii canım. Yani yaşam bu değil mi Allah'ınız aşkına? Tabii ki yer verecek. Peki şimdi Hayyam dini kullanarak şahsi otorite kuranları, dikkat şimdi. Bak kime karşı çıkıyor Hayyam? Bir daha söylüyorum. Dini kullanarak şahsi otorite kuranları, batıl inancı yayanları her zaman için hedef tahtasına koymuştur Hayyam. Hayyam sahtekar dincilerle mücadele eder. Samimi dindarlara onun bir sözü yoktur. Ağzını bile açmaz. Hani belki Hayyam'ın Tanrı'ya inanmadığı belki iddia edilemez. Ancak onun alışılagelmiş Tanrı kavramını tartışmaya açtığı veya ona itiraz ettiği söylenebilir. Efendim Hayyam her şeyin önceden belirlendiği düşüncesiyle alay eder. Yani anladığımız kadarıyla kaderle alay ediyor. Kaderlerimizin yüce bir güç, Allah tarafından tayin edildiği anlayışını Hayyam mantıksız buluyor. Kader, kısmet beklentilerini birçok yerde insan onuruna da yakıştırmadığını ifade ediyor. Baktığınız zaman dörtlüklerine bunu görüyorsunuz. Sadık Usta'ya bu konuda katılıyorum, onun değerlendirmesine. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Uzun sözün kısası. Hayyam Müslümanlık taslayanlarla alay eder. Doldu mu zamanımız? Vaktimiz doldu mu?
26 dakika.
Peki efendim. Burada noktalayalım. İkinci bölümünde buluşalım.